Herkese selam değerli arkadaşlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Dream League Soccer 2024 versiyonuyla beraber gelen bu yeni Dream Draft özelliği değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz bu parayla alması gereken bir özellik. Ben de parayla satın aldım. Şimdi hep beraber bu özelliği deneyeceğiz, inceleyeceğiz, bakacağız. Bize bu özellik neler sunuyormuş? Çünkü 70 liraya yakın bir ücret ödeyip alıyoruz. Bu özelliği şimdi inceleyeceğiz. Bakalım nasıl oynanıyor, ne tarz bir içeriğe sahip, hep beraber deneyimleyeceğiz. Tabii ki buna geçmeden önce her zaman olduğu gibi hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek olan videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi, videolarımıza da beğeni atmayı unutmayın. İsterseniz çok daha fazla vakit kaybetmeden hemen Dream Draft bölümüne girelim. Tıklıyoruz, giriş yapıyoruz. Ben daha öncesinden satın almıştım. Satın alma işlemi yaptığım için direkt şu an inceleme geçiyoruz. Ve Dream Draft bölümüne girdiğimizde karşımıza böyle format, yani dizili seçmemiz gereken bir bölüm çıkıyor. Biz burada 4-1-3-2'yi mi seçelim yoksa 3-4-2-1'i mi seçelim? İlk baştakini seçelim. 4-1-3-2'yi seçelim. Ve karşımıza gördüğünüz gibi burada bize birçok oyuncu veriyor. Bu oyunculardan kadro kuracağız değerli arkadaşlarım. Ne yapalım? Silva'yı hemen şöyle defans bölümüne alalım. Onun dışında Silva'yı aldık. Evet ha. Her bölümde ayrı ayrı bize oyuncular çıkıyor. Yani o oyuncuların içerisinde seçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Öyle de oluyor. Kaleci seçeceğiz burada. Kaleciyi kim seçelim? Kaleciyi Onana'yı seçelim değerli arkadaşlarım. Onana'yı seçtik. Sol defans bölümünde bir oyuncu seçmemiz lazım. Di Marco'yu seçelim değerli arkadaşlarım. Di Marco'yu da seçtik ve tekrar defansın göbeğine geliyoruz. Defansın göbeğine de Marquinhos'u seçelim. Devam ediyoruz. Burada da Alexander'ı seçelim. Hemen defans bölümünün sağ tarafına Alexander'ı seçtik. Bir diğer bölüme kimi seçelim de? Burada 81'lik Verratti'yi seçelim. Seçtik. Bu bölüme de Berino'yu seçelim. Buradaki en iyi oyuncu o. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi hemen forvet arkasına seçelim. AMR pozisyonuna bir adam seçeceğiz. Burada AMR pozisyonuna 79'luk Pukas'ı alalım. Aldık Pukas'ı. Tekrar burada AM pozisyonunun hemen yanına da şurada. Burada da Midioson var değerli arkadaşlarım, en iyi oyunculardan. Onu seçtik. Şimdi forvet bölümüne geliyoruz. Forvet'te kimler var bakalım. Burada birincisini Immobile seçelim. İkincisini de Isak seçeceğiz değerli arkadaşlarım. Ve kadromuz kuruldu. Şimdi yedeklerimize seçelim. Yedeklerden bir kişi seçelim. Hemen kaleci olarak 79'luk Raya'yı seçelim. Tamam. Defans bölümüne bir yedek seçmemiz gerekiyor.
Değerli dostlarım. Burada yine 79'luk şu oyuncu var. Onu alalım. Bir diğeri de AM pozisyonunda 80'lik oyuncu var. Onu alalım. Burada da Jota var. Jota'yı alalım. Son bir oyuncumuz forvet bölümüne seçeceğiz. Gakpo'yu seçelim. Kadromuzu seçtik. Onayla diyoruz ve mücadeleye gidiyoruz. Daha ilk oynadığımız oyunda bakın burada gerçekten farklı bir oyun oynayacağız. Bu ücret karşılığında bakalım bu sürekli mi olacak yoksa böyle ara ara mı olacak? Onu tam olarak bilmiyorum. Biz ne yapıyoruz? İlk maçımıza gidelim. Rakibimizin kadrosu da bu şekilde. Biz iyi bir kadroya sahibiz. Devam ediyoruz.
Hoy hay mucho público y hay muy buen ambiente. El equipo local tiene una sólida alineación en el día de hoy.
İspanyol sunucuyla yani spikerle devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Şimdi maçımız başladı.
Ese es Silva.
Kurduğumuz kadroyla ilk maçımızı yapacağız. Bakalım maçımızı kazanabilecek miyiz değerli arkadaşlarım?
Immobile.
Şuradan çekelim ve kaleciden dışarıya.
Ahí está el tiro. Dios mío.
Direkt önce ondan sonra kaleci kaleciden dışarıya gitti top. Buradan şöyle bir açalım bakalım.
Y se metió en el área pequeña.
Vuralım mı kafayı vuramadık. Şuradan verelim tekrar.
La pelota es de Verratti.
Ara pasını. Şuradan da verelim.
La tiene Alexander Arnold.
Şöyle bir orta yapalım. İyi kafa gol getirir ama kaleci.
Estuvo bien, pero el portero reaccionó rápidamente.
Kalecinin ellerine attık topu. Gördüğünüz gibi.
Esto es fútbol con compenetración. La bola cruza la línea y se va fuera.
Yani bizim nispeten kadromuz karşıdaki kadrodan yani rakip kadrodan daha iyi kadro.
Bien cortado.
Aslında bu maçı rahatlıkla almamız gerektiğini düşünüyorum. Şöyle bir güzel orta gelirse iyi bir kafayla gol gelir mi?
Está conduciendo el balón hacia arriba. Se esforzó con ese cabezazo, pero se ha ido muy...
Yandan dışarı. Çok iyi bir kafa vuramıyoruz.
Le encanta correr con la pelota.
Şuradan yağdıralım bakalım.
Y podría tener problemas.
Bu sefer golümüzü atar mıyız?
Lo único que queda es superar al portero.
Yine kornele çeliyor kaleci topu. Şöyle buradan.
Han decidido jugarlo en corto. Bien medido. Gran defensa. Excelente defensa para bloquear el tiro.
Oo, yandan dışarı. Aslında ben olayın mantığını çözdüm. Bu sürekli etkinlik olarak geliyor oyun. Daha doğrusu bu Dream Draft bölümü her seferde farklı oyuncular seçip oynayabileceğiz.
¡Qué entrada tan oportuna!
Ama acaba bu bölümü bir defa mı satın alıyoruz yoksa her seferinde yeniden mi satın alıyoruz, onu tam olarak bilmiyorum.
Se quiso lucir un poco de más ante el rival. De Ketelaere maneja el balón.
Onu da zamanla göstereceğiz. Tabii ki bu seri hoşunuza giderse sürekli bu seride yapmak istiyorum.
Immobile.
Sürekli yeni gelen etkinlikten ne yapacağız?
Demasiado defensa, pero podrá. Y ahí está.
Kadromuzu bu şekilde kuracağız ve golümüzü de attık. 1-0 öne geçiyoruz. Dakika 37, 1-0 öne geçiyoruz.
Apareció en un momento tan importante para poner a su equipo al frente.
Dediğim gibi değerli arkadaşlarım, sürekli bu oyunda bu kadroyu yapacağız.
¡Gol fantástico!
Bu Dream Draft bölümünün de serisini yapmayı düşünüyorum.
La tiene Zappacosta.
Siz de bu konuda bana bir fikirlerinizi mutlaka videonun yorum kısmına yazmayı unutmayın.
¡Qué entrada tan determinante!
Şuradan uzaktan, evet, muhteşem.
¿Es este el momento? Y lo ha hecho.
İkinci golümüzü de attık.
Biliyorsunuz yeni bir mod getirdi Dream League Soccer ekibi. Bu modda ücretli bir mod.
Se acabaron los primeros 45 minutos y uno de los dos equipos tiene el control total.
Yaklaşık ben yanlış hatırlamıyorsam 70 liraya yakın bir ücret ödeyip bu modu satın alıyoruz ve bu modu haftada bir iki defa bu etkinlik geliyor.
2-0. Quedan 45 minutos de juego. ¿Podrá el equipo perdedor volver de una desventaja de 2
Şu an etkinliğin tahmin ediyorsam 4 ya da 3 gün gibi bir süresi var bu etkinliği oynamanın.
La tiene Isaac.
Onu da söyleyeyim size. Bakalım bu etkinliği nereye kadar oynayacağız?
Lo ha leído absolutamente a la perfección.
Nerelere çıkabileceğiz bu etkinlikte? Yani etkinlik güzel ama tabii ki ücretli olmasaydı daha güzel olacaktı ama maalesef firmanın para kazanması için bazı şeyleri de artık paralı yapmaya başladılar.
El ladrón roba la pelota.
Gözleri açıldı diye düşünüyorum.
Tiene Alexander Arnold.
Şuradan kafayı vurursak golümüz geldi.
Immobile encuentra la red.
Üçüncü golümüzü de attık. Dakika 57.
¡Gol de Immobile! Pues este jugador es realmente excepcional en el aire y ahí no Immobile.
Immobile attık değerli arkadaşlarım golümüzü. Ve şu an tekrar Immobile gidiyoruz.
Gran regate.
Bakalım uzaktan vurabilirsek gol olur ama yandan dışarı.
Y dispara. Ese tiro se fue desviado.
Immobile iyi vurmuyor topa. Şöyle buradan verelim. Hakemmiş. Hakemle bizim gibi aynı giyinmiş.
Y ha recuperado el esférico para su equipo.
Pembe renkli. <laughs>
Va a ser una doble sustitución.
Yani hakeme pas veriyoruz. Farkında olmadan. Şöyle kaldıralım şuradan topu kafayla yandan dışarı.
Esa es una decisión. Eso es un poco cínico, la verdad.
Ve faul yapıyoruz.
Va a ser tiro libre. Buena distribución.
Hayda, hakeme bak ya.
Buena intercepción.
İki defadır hakem yüzünden topu kaybediyoruz.
Muy buena posesión.
Evet. Şimdi çok iyi gidiyoruz.
Tiene el gol en el punto de mira.
Dördüncü golümüz gelir mi? Geldi. Evet. Dördüncü golümüzü de 87. dakikada atıyoruz.
Portero.
İshak'la. Ve şu an son hatamızı yaşıyoruz.
El balón pegado al pie.
Artı 3 oynuyoruz değerli arkadaşlarım. Şu an İshak'a verdik. Bakalım uzaktan çekersek.
Lo está esperando para apretar el gatillo.
Ama nereye vuruyoruz bilmiyorum. Dağlara taşlara denilecek tarzda bir vuruş yaptık. Ve bastır. Al topu.
Y podría tener problemas.
Şimdi şuradan yandan vuralım ve gol.
Lo único que queda es superar al portero.
5. golümüzü de attık.
Dos goles por parte de este gran jugador en el día de hoy.
Gerçekten rahat ve güzel bir maç yaşıyoruz bu bölümde. Ve maçımız da sona erdi. Bakalım bu bölümde, bu etkinlikte nereye kadar çıkabileceğiz? Hep böyle basit ve rahat rakipler mi gelecek?
Oh, fantástico esfuerzo por su parte. Bien merecido el premio al mejor jugador del partido.
Yoksa farklı rakipler de gelecek mi? İlk maçımızı aldık. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi burada bir sonraki fikstür diyor. Oraya tıkladığımızda Kimle maç yapacağız? Juventus'la değerli arkadaşlarım. Juventus'la maç yapacağız. Ama video daha çok uzamasını istemiyorum. Bu ilk incelememiz olsun. İlk oynadığımız bölüm olsun. Satın aldık. Devam edeceğiz. Bir sonraki seride bu bir sonraki devamı gelecek değerli arkadaşlarım. Bakalım nereye kadar gitmemiz gerekiyor. Burada 6 mağlubiyet, 7 beraberlik ve 8 de galibiyet almamız gerekiyor. Bu modda, yani bu etkinlikte şampiyon olmamız için şimdi ilk maçımızı oynadık. Bu durumun devamı gelecek. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gitse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.